Şu sılanın ufak tefek yolları, ağrıdan sızıdan tutmaz elleri. Tepeden tırnağa şiir gülleri, Yiğidim aslanım burada yatıyor. Ne bir haram yedi, ne cana kıydı, ekmek kadar temiz, su gibi aydın. Hiç kimse duymadan hükümler giydi. Yiğidim aslanım burada yatıyor. Hiç kimse duymadan hükümler giydi. Yiğidim aslanım burada yatıyor.
İsminiz nedir?
Yonca.
Kaç yaşındasın?
32.
Bence güzel bir performanstı ama artık gerçekten hepimiz çok zorlanıyoruz. Hani çünkü takımlarımız yavaş yavaş dolduğu için biraz daha böyle sabırlı dinliyoruz sanırım.
Hiç sıkıntıya düşmeyin, benim için sıkıntı yok.
Hani ilk haftalar katılsaydın belki de daha çabuk basardık diye düşünüyorum.
Yani daha bir çıkışı olan bir beste olsa düz böyle bir şarkı bu. Sesinizin
Ben Zülfü Livaneli'yi çok seviyorum. Yani çok seviyorum.
biz de çok severiz. Evet.
Özellikle onun şarkısını söylemek istedim. Belki biraz daha hani belki sesimi gösterebileceğim şarkılar olmasına rağmen onun şarkısını söylemek istedim
Daha sesinizi gösterecek. Ya.
Ama şey çok güzel.
açıkçası.
Sonuçta ya şarkı bir kere beste çok iyi bir beste. Mesela Mazhar abi bence arkadaşımızın o söylerken ki o nüansta biraz daha böyle buruk, biraz daha yumuşaklığı nüansı.
Evet.
Yani Mazhar abinin söylemek istediği o biraz aralardaki o duyguyu biraz daha güzel verebilirdik gibi geldi. Ama tabii heyecan oluyor bazen veya sahnede veya o günün moduyla değişebiliyor.
Peki çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.